Yeşilyurt Belediyesi tarafından yapılan Kahve Konağı, Tarihi Kentler Birliği'nin Müze Özendirme Yarışması 2021 ödülleri kapsamında düzenlediği etkinlikte Yaşam Kültürü Müzeleri ödülüne layık görüldü.
Tarihi Kentler Birliği iyi müzecilik örneklerini özendirmek, yerel yönetimlerin müze uygulamalarında önder olma, koruma bilinci yaratma rollerini öne çıkarmak ve ülkemizde yerel yönetimlerin inisiyatifiyle oluşturulmuş müzeler arasında işbirliğini geliştirmek amacıyla 2021 yılı Müze Özendirme Yarışması düzenlendi. Yeşilyurt'un köklü tarihini ön plana çıkarmak hedefiyle bugüne kadar 8 müzeyi Yeşilyurt'a kazandıran Yeşilyurt Belediyesi, insanlık tarihinin en eski tatlarından olup kadim medeniyetimizde de özel bir konumda olan kahve kültürünün tüm boyutlarıyla anlatıldığı ve tanıtıldığı Kahve Konağı ile yarışmaya katıldı. Kahve Konağı Yaşam Kültürü Müzeleri ödülüne layık görüldü. Tarihi Kentler Birliği'nin 26 Haziran Cumartesi günü yapacağı birinci olan meclis toplantısından sonra Müze Özendirme Yarışması 2021 ödülleri kapsamında ödüle layık görülen Yeşilyurt Belediyesi ile diğer belediyelere ödülleri takdim edilecek. Taşınır ve taşınmaz kültür birikiminin araştırılması, dokümante edilmesi, sergilenmesi ve kentliyle buluşturulmasına yönelik birbirinden değerli müze ve konakları Yeşilyurt'a kazandırdıklarını ifade eden Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, insanlık tarihinin en eski tatlarından olup kadim medeniyetimizde de özel bir konumda olan kahve kültürünün tüm boyutlarıyla anlatıldığı ve tanıtıldığı kahve konağımız, Tarihi Kentler Birliği tarafından düzenlenen Müze Özendirme Yarışması 2021 ödülleri kapsamında düzenlediği Yaşam Kültürü Müzeleri ödülüne layık görüldü ifadelerini kaydetti.